Ben Almanya'dan geliyorum, Bremen kentinden geliyorum. Ben geçen sene 10. ayda sizleri televizyonda görmüştüm. Orada çok hocamı beğendim. Yaptığı şeyleri gördüm, reklamlarını tabii gördüm. Konuşmasını beğendim ve çok içime ısınarak ben buraya gitmem gerekiyor dedim. Ve kalktım geldim. Geldiğimi de çok iyi yaptım. Çok memnunum. Burada yapmış oldukları hizmet, kullandıkları materyalleri, hizmetimizden çok memnunum. Ve ağzımda konmuş olan dişlerden de şu an dün taktım ve hiç yabancı bir madde hissetmiyorum. Gayet güzel. Yani herkese tavsiye ediyorum ve edeceğim de Almanya'ya döneceğim. Döndüğümde de göndereceğim arkadaşlar çok var. Gelmelerini de isterim. Hiç korkmasınlar. Ben mesela geldiğim gün zaten kendi evim gibi hissettim. Ciddi söylüyorum. Hemşireler, hani çalışan sekreterler çok güzel. Hanımı da bir numara. Doktor dersen aynı öyle. Çok sıcak, çok sıcakkanlı, çok cana yakın insanlar. Hani geldiğim için çok memnunum.
Havva Hanım'la ilk telefonda görüştüğümüzde mekanik olarak dişleriyle ilgili çok büyük sıkıntısı vardı. Asıl önemli olan da gülemediğini ifade etmişti bize. Bize güvenip geldiğinde çekilen röntgen, 3D tomografi ile birlikte cerrahlarımız Havva Hanım için özel bir planlama çıkarttık. Gülüş estetiği ağırlıklı çalışmak için. İmplantları uygulandı. İkinci geldiğinde Havva Hanım çok enerjisi yüksek bir kadın, gülmeyi de seven bir kadın. Bu sebeple gülüş estetiğine de öncelik tanıdık. İmplant sürecimiz çok problemsiz, sıkıntısız geçti. İkinci geldiğinde dişlerini kendisine teslim ettik. Kendisine hayatı boyunca sağlıklı, mutlu gülüşler dileriz.
Göksel Hoca şöyle, dediğim gibi yani hani benim dünya ahiret kardeşim, çok güzel yanaşması var. Eli çok hafif. Hiç yani şey etmiyor, çok acı duydurmuyor yani. Dedi, acı duyduğun zaman hemen müdahale ediyor. Hani hiç çok şey hissetmiyorsun, acı hissetmiyorsun. İlk önce bir restoranda gittim. Bir salatayı çok özlemiştim. Eti çok özlemiştim. <laughs> İlk önce güzel bir onlardan yedim. Çok da şey vermeyeyim. Çünkü yiyenler var, yiyemeyenler var. <laughs> Onun için yani güzel bir ziyafet çektim kendime.
Merhaba, ben diş hekimi Köksal Özer. Bugün Havva Hanım'ın son kontrollerini yaptık. Dün kendisi ilk defa et yediğini ifade etti. Çok mutlu. Biz de çok mutlu olduk tabii. Çok dengeli bir protetik tedavisi oldu. İlk gelişte implantlarını uygulamıştık. Hem üst hem alt çeneye kemik augmentasyonu yapmıştık. Üst çeneye sinüs lift uygulaması yapmıştık. İmplantları çok başarılı olmuş, çok sağlam kaynamış. Protetik tedavisi de çok şükür bitti. Çok mutlu kendisi. Bundan sonraki hayatında kendisine bol kahkahalı günler dilerim.
Gülerken ağzımı kapatıyordum. Şu anda o kadar çok mutluyum ki en azından gülebiliyorum. Ama dişlerim çok hafif ve sanki hep benim dişlerimmiş gibi. Yemek yerken de, gülerken de çok mutlu gülüyorum ve çok iyiyim.